Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle modüler origami çeşitlerinden olan harika bir çiçek tasarımı yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 15'e 15 ebatlarında renkli bir adet origami kağıdı, 20'ye 20 ebatlarında yeşil bir origami kağıdı ve 5'e 5 ebatlarında istediğimiz renkte bir origami kağıdı, yapıştırıcı, makas ve yetenekli ellerimize ihtiyacımız olacak. Renkleri istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Fakat yaprak için kullanacağımız yeşil rengimiz daha uygun olacaktır. Şimdi çiçeğimizden başlayalım. Kağıdımı alıyorum. 15'e 15 olan kağıdımı alıyorum ve ortada bir artı işareti oluşacak şekilde katlamamı yapıyorum arkadaşlar. Kat izlerimi muntazam yapmaya çalışıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ortada bir artı işaretimiz oluştu. Şimdi dolap katlama dediğimiz katlama çeşitimizi, temel katlama çeşitimizi kullanıyoruz. Şimdi kağıdımı açıyorum ve bu yönde yine dolap katlama yapıyorum. Şu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar kağıdım şu şekilde dörde bölünmüş oldu. Şurayı alıyorum. Bakın bir birim bu şekilde katlıyorum. Şimdi açıyorum kağıdımı. Sağ tarafa katlayacağım. Dolayısıyla kenarlarda bir birim var. Ortada çarpma işareti oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir katlama çeşitimiz olacak. Şu üstleri şöyle baskı uygulayarak yanlara doğru açıyorum. Bir çatıya, evin çatısına benzedi sanki. Alt tarafı da aynı şekilde bakın şöyle açtım ve kat izimi gerçekleştirdim. Şimdi Bunu bir de şu şekilde yaparsam daha güzel olacaktır. Katlamam daha rahat olacaktır daha doğrusu. Daha az zorlanırız böyle yaparsak. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kenarları bakınız şöyle baskı uygulayarak çok rahat katlanıyor şimdi. Bastırıyorum. Bir küçük kare elde ettim. Bunun gibi 4 tane kare elde edeceğim. Şimdi yandaki alana geldi sıra. Yine aynı şekilde. Buraya geldi sıra. Yine aynı şekilde. Çok rahat katlıyorsunuz. Şöyle. Bundan sonraki aşama her bir kareyi şu şekilde katlıyorum. Çiçeğimiz yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Her bir kareyi aynı işlemlerle şöyle elimi fazla kapatmamaya çalışıyorum ama burayı da katlıyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra daha rahat katlayabilmemiz için şu köşedeki küçük üçgenleri gördüğünüz gibi arkaya doğru bir kat izi yaparsak daha rahat olacaktır. Ve bunları tekrar açıyorum. Şimdi arkadaşlar her bir birimi şu şekilde arkaya doğru dikkatli bir şekilde kağıdımı yırtmadan açmam gerekiyor. Bir kayıya benzeyecek. Her bir köşeyi aynı şekilde dikkatli bir şekilde ne yapıyoruz? Açıyoruz.
Bir tane kaldı. Bunu da açalım. Evet. Elimizi içine yerleştirerek dikkatli bir şekilde açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunları tekrar şu şekilde katlayacağım. Şöyle. Bakın. Her bir kenarı ortaya doğru katlıyorum. Biraz küçük olduğu için zor katlanıyor. Tabii ki kağıdım da kalınlaştı artık. Bundan sonra arkadaşlar şu şekilde bir katlama gerçekleştireceğiz. Bakın. Şöyle. Şöyle. Ve burayı da içe vereceğiz. Şu. Bir birimimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve şimdi bunları yapıştıracağız. Yapıştırıcımızla. Evet. Şuralardan yapıştırıcımı sürüyorum ve hemen kapatıyorum ki akmasın. Bakın. Şu şekilde yapıştıracağız. Burayı da yapıştırıyorum. Bu bir birim oluyor arkadaşlar. Çiçeğimin bir birimi. Şuradan tutup yapıştırıyorum. Daha sonra formumu düzeltebilirim. Önce yapışmasını bekliyoruz. Evet. Bu bir birim oluyor. Çiçeğin bir birimi. Bunun gibi 3 birim daha olacak. Şimdi ben daha önce yapmıştım diğerlerini. Bunu buraya yapıştıracağız. Yapıştırıcı yardımıyla. Daha sonra yaprağımıza geçeceğiz. Şu şekilde.
Yapıştırıyoruz ve bunun kurumasını bekliyoruz. Evet, çiçeğimiz burada kuruyor. Şimdi yaprağımıza geçelim. Kağıdımı aldım. İkiye katlıyorum. Yaprağın bir tanesini göstereceğim. Ve isterseniz kalemle de çizebilirsiniz. Yaprak şekli vererek kesiyorum. Bu kalan malzememizle de çiçeğimizin dal kısmını yapabiliriz. Kestim arkadaşlar. Daha sonra burası ucu olsun, sivri tarafı yaprağımın. Kenarlarını şu şekilde istersem tırtıklı yapabilirim. İstersem düz de yapabilirim. Bunu düzenli aralıklarla böyle kesiyorum. Bu küçük üçgencikleri temizliyorum. Evet. Daha sonra yaprak şekli aldı. Şimdi şu şekilde bir öne bir arkaya kat izi yaparak bunun genişliği size ait, yani belli bir kuralı yok. İstediğiniz genişlikte katlayabilirsiniz. Açıyorum yaprağımı. Evet. Açtım. Bu şekilde yaprağım da oluşmuş oldu. Şimdi birleştireceğiz arkadaşlar. Ben daha önceden hazırlamıştım, zamanınızı almamak adına. Şu şekilde bir dal yapabilirsiniz bu artan kağıtlardan. Ve yaprakları bu şekilde irili ufaklı da yapabilirsiniz. Tek bir yaprak da yapabilirsiniz. Şimdi çiçeğimizi tasarımını yapalım. Ben buraya kondurmak istiyorum çiçeğimi. Bu şekilde Bir tane de sarı renkte yapmıştım. Siz istediğiniz renk kullanabilirsiniz tabii ki. Özgürsünüz bu konuda. Yine aynı yöntemlerle yaptım bu sarı çiçeğimi de. Buraya küçük kalpler ekledim. Siz de tasarımınızı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.